Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Adem arkadaşımla birlikte şu an gördüğünüz gibi bir savaş kutusu var. Bir de büyük kutu ve mega kutu var arkadaşlar.
İki savaş kutusu var.
Evet, iki savaş kutusu. Arkadaşlar, çok heyecanlıyız. Oranımızı gösterelim size. Gördüğünüz gibi orana bakın arkadaşlar. 1362. Bu arada Lucas yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sürü karakter veriyor size. Ondan sonra hemen başlayalım. Gelmedi. Arkadaşlar, çok heyecanlıyız biz şu an Aden'le. Gelmedi. Arkadaşlar, sıra büyük kutuda. Gelmedi. Arkadaşlar, mega kutuya geldik. Çok heyecanlıyız.
Altı.
Geldi. Arkadaşlar, karakter çıkarsa al beni. Evini basarım. Çıktı. Çıktı. MontajStars al beni. MontajStars al beni.
O bizim MontajStars.
Al beni MontajStars. MontajStars al beni. Geliyor çıktı. MontajStars. MontajStars Gale çıktı. Gale çıktı. Gale çıktı. Gale çıktı. Oranım hala 1362. Arkadaşlar, arkadaşlar, Gale çıktı. Gale çıktı. Dedim size Lucas yazmayı unutmayın diye. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.